Evet arkadaşlar, bugün savaş oyunu oynuyoruz. Ve oyunda şu an bizim bir tane karakterimiz var. İsmini bilmiyoruz. Benim ismim belli değil şu an ve bizim bir rakibimiz var. Şimdi şu kılıcı bir alalım. Aldık. Oyunda yorumlara bakmıştım arkadaşlar. Herkes bir yıldız veriyor. Oyunun konusu ise bakın rakip rakibi görüyorsunuz. Rakip böyle durmuş, biz de ben de bu ben de bu adama bir duruş yapacağım. Abi çok güzel bu duruş yap, tamam. Böyle kafan havada olmuyor mu? O yüzden o zaman böyle ol. Ayağın ayağını kontrol edemiyor muyuz? Ha, ayağın havada olsun, bu da havada olsun. Abi bu ne ya? Sonra kafanda böyle olsun, çok güzel. Abi bu ne ya? Uuu. Aa yendim ya. Bak oğlum ben sana dedim, yenersin işte. Yorumlara baktığımda arkadaşlar herkes bir yıldız vermişti. Yani bütün bayağı bir yorumda bir yıldız vardı. Biz acaba oyunu seveceğiz mi? O kılıç. Yeni kılıcın kilidini açtık. Çok güzel. Güzel aslında ya. Hep herkes reklam demişti ama şu an önümüze reklam çıktı. Nasıl bir reklammış? Çiziyor. Çizdiğini pek iyi anlayamadım. Çık şu reklamdan kardeşim. Ben de sevmeyeceğim galiba arkadaşlar. Allah. Squid Game'nin şey değil mi abi? O. Squid Game şey değil miydi o? Neyse. Aa, iki dakika geçtiyse bu video. Oho. Mor ekran çıktı arkadaşlar. Aa, çark gelmiş ya. Çevirelim hadi. Ee, silah gelsin. Aa, karakterimiz değişti galiba. Aa, karakter değişti. Öyle savaşçı. Ya abi ben bu kadar günü nasıl yapayım? Arkadaşlar ya abone like falan her şeyi patlatın yani. Daha önceki videoyu hatırlıyorsanız onda başlığı zar zor yapmıştık. Bunda eh, tamam konuş. Böyle savaşçılara gelelim. Yok yok yok. Yok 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 yok. Tamamdır. Devam devam. Devam devam ya. Burada. Yok şimdi değil. Ben ne diyorsunuz şimdi değil. Ben daha bir YouTuber'ım yani.
Start diyelim. Aa. Şu sopayı hemen alalım. Yeni. Abi tipim nasıl olmuş? Güzel. Şimdi. Şimdi. Seni havaya çekebiliyoruz mu? Ne bileyim abi. Şimdi bunu havaya yapalım. Bu böyle olsun. Sonra böyle. Abi bu ne ya? Tamam, bunu böyle sopayı şöyle yapalım. Sopa gelsene. Girmeyeceğim. Gel yoksa seni döverim. Eh, ben bir kere oyunun içindeyim, sen gerçek hayattasın. Eh bebek ya. Ya benim yeneceğim kesin. Uuu. Abi öldüm. Ha ha, ben kazandım. Ne kolay bir rakipti. Sü. Bak sü diyor bir de. Bu nasıl biri? Ya yenildik işte. Ya bir de sü diyor ya. Ben böyle beş level oynarım ya da üç level. Oyun çok fazla reklamlı ki arkadaşlar. Ben yani yirmi level en fazla ee, bir yirmi dakikadır. yirmi dakikadan da fazladır tabii. Heh, bu kez böyle duracağım. Havadan gidemezsiniz. Abi ya havadan gittik ya. Çok kötü oldu. Tamam oğlum. Sen ne diyorsan öyle olsun. Şimdi. Tamam arkadaşlar. Sopa. Ayak böyle olsun. Güzel. Kim yendi? Aa biz yendik. Abi ben yendim. La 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 la. Ben yendim, ben yendim, ben yendim. La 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 la. Türkiye birinci. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Aa rakip takıma bakın. Oo ben böyle durdum. Siz be, beni asla yenemezsiniz. Tamam. Sen öyle san. Şimdi arkadaşlar bu biraz saftirik gibi. <clears throat> Kafamızı eğelim. Abi bu ne ya? Böyle yapalım. Böyle yapalım. Asla bizi sallamam. Abi kafam yanacak. Aa, o yenildik işte. O ben yendim, ben yendim. La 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 la. Halay çekiyorum. Ding digi ding digi digin ding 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 digi digin. O nasıl bir şarkı ya? Ding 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 digi digin. Tanıdık bir şey gibi.
Kardeşim ya. Dünkü videomdan daha kötüdür bu. Ee. Aa, dünkü çok saçma. Bu ne abi? Tamam sen görürsün. Rakip göreceğim var ya. Biraz sesim kötü geliyor olabilir mi arkadaşlar, yoksa iyi mi? Şimdi bizim şu ismini bilmediğimiz kişi şey yapsın, çöksün yere. Aynen tam böyle. Yine mi yenildik? Aa yendik. Abi yendik. Sü sü. Aha. Bu ne abi? Abi fırlayacağım şimdi. Ne fırlaması? Aa, sarıdan good iyi yani. Güzel. Good iyi geldi. Güzel. K- kaleye yıktık. Abi kaleyi çok güzel yıktım var ya. Be, sen beni adımı Camış koy. Yok ben karar veririm. Sen karar veremezsin. Camış. Allah'ım ya. İçimden içimden Aa iki yüz liramız oldu. bin liraya da bir şey alabiliriz. Eh. Oyun çok fazla reklamlı ki yani. Ben böyle bir şey görmedim. Abi bu ne? Ah. Bakın arkadaşlar, reklamdakiler bile konuşabiliyor. He. Buraya hemen bir spor merkezi yapayım. He. Sporcular hemen gidin. Gidiyoruz. Ya bu nasıl reklam? Şu reklamı atlatın. Atlatmayacağız kardeşim ya. Sana gıcıklık yapıyoruz. İyi. Atlatmaya ne gö- siz görürsünüz. Şaplığa yapıştırırım he. Ya ne şaplağısı ya. Sen bir kere daha minicik çocuksun. He. Doğru, biraz küçük olabilirim he. O kadar da değil. O, o kadar da nasıl değil. Sana dünyadaki en zor matematik sorusunu sorayım o zaman. Sor. iki artı iki. E bu çok kolay bir kere. Tabii ki de üç yüz altmış altı. Nasıl bilemedin bebek? Ya ben bir kere. Abi bu ne ya? Adam çok garip durdu. Abi onu yenmemiz için elinden gelen her şeyi yap. Tamam. Kafanı eğmen gerek gevşek. Ya abi ya da zaten abi ben ne oldum ya? Arkadaşlar bu karakterin ismini ne koyayım, yorumlara yazın. Dediğim şeyi yorumlara yazmıyorsunuz. Ee, sopayı da şöyle yapalım. Bu oyundaki en gıcık o. Ben de bu oyuna bir Aa, tam kılçığından vurduk. Abi tam kılçığından vurdu. La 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 la. Halaycı başı. Ede ede ede. Lay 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 lay. Va vallahi çok garip ya oyun. Bu oyunu beğenirseniz arkadaşlar seri bir çek şekilde çekebilirim. Yine reklamlar, yine reklamlar. İnternetli oyunum. Abi bu ne? İstemiyorum ben ar Arcena. Bu ne? Arenam diyor. Arena güreşi. Güreş mi abi bu oyun? Anam bu ne? Bu ne? Bu ne yapmış? Havadan uçacağız. Gevşek ne oldu? Allah gevşek diyorum ya. Roblox'taki karakterimin adı Gevşek. Ya abi ya gevşek çok kötü. Neyine kötüsü ya? Ben senin oyununa kaç yıldız versem ki? Oyun güzel mi arkadaşlar? Aa, ben yendim değil mi? He ben yendim. Ne oldu ne oldu he? Çakal. Bak biz öyle şeyler deme yoksa seni bir yapıştırırım dünyadan gidersin Mars'a uçarsın. He çok inandım. Bak öyle çok inandım falan deme. Bu son elimiz. Son elde de seni yeneceğiz. Bu son elimiz olsun zaten arkada. Bak bir de bir de poposunu önüne koyuyor. Çok saçma. Abi şunu al. Tamam. Ya kılıç daha güzeldi. Beyzbol sopası ne ya? Oğlum yanlış şeyi çıkardım. Sopa çıkacak buraya. Güzel. Bu taktikle gitmesi, bu nasıl bir rakip diyeceğim. Evet. Rakibi yendik. Abi yendik. Sü, abone, like, her şey ye. Lay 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 lay. Bu son elimizde arkadaşlar. Fazla el oynayamadık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yetmez. Bir, bir el daha oynayak ya. Kararımı değiştirdim. Bir el daha oynayak ya. Bir el daha oynayacağız. Çekil reklam, bir el daha oynayak. Abi yine aynı reklam geldi. Bu nasıl bir reklam? Lego Legends ne bu ya? Legend efsane bir şey. Bir şeyin efsane.
Aha, havadan. Biz de alttan gideriz o zaman. Gevşek. Oğlum yine gevşekle karıştırıyorum ya. Gevşek. Gevşeye demeye alışmışsın. Sen gevşeye alışmışsın abi ya. Bir kafasını şey yapayım da. Tamamdır. Bu taktiklerini çok güzel yaparız. Abi ya sen hep kötü yapıyorsun. Kim yendi? Evet. Bizimki yendi. Yine fırlıyoruz. Abi bu kez nasıl fırlayayım? Oğlum bu kez ne gibi fırla söyleyeyim mi? Pitbull gibi. Pitbull gibi fırlıyorum. Yine good aldık arkadaşlar. Yine iyi aldık. Abi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yeni kule. Şunları bir basayım ne varsa. Daha bir üç level. Level üçte bırakıyoruz. Tamam tamam. Bunları da sonraki bölümde ya da beğenirseniz ikinci bölümünde yaparım arkadaşlar belki. Seri bir şekilde devam edebiliriz. Yine reklam, yine reklam. Bizi gıcık etmek için reklam sokuyorlar oyun. Bu oyun da az bir şey değil. Oğlum niye az, az önceki gibi bu reklam geliyor? Ben zaten çocuklar için mi çekiyorum? Ne için çekiyorum ya? Bana böyle korkunç şeyler getirmeyin. Ben, ben böyle e, yani uç, ufacık bir canavardan korkabilirim. Eh, tamamdır. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Evet abi, bugünlük bu kadar yeter ya. Abone, like'ı, yorumu, sonra bildirimleri, her şeyi yapın ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Az önce bu karakterin dediklerini... Oğlum var ya, ben sana bir isim buldum. Ne abi? Balon adam. He, güzel abi ya. Ha, bu da bir şeyden geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Az önce dediklerimin yap şey YouTube'dan dediklerimin abone like dedim ya. Onların hepsini yapmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bay bay.